İyi akşamlar, iyi hafta sonları sevgili futbol severler. 25. hafta yarın akşam oynanacak İstanbulspor Sivasspor maçıyla perdeyi kapayacak. Son kararda Fırat Aydınus'la birlikte bugün haftanın iki önemli karşılaşmasını masaya yatıracağız. Az önce sona eren maçta Beşiktaş Başakşehir'i 2-0 mağlup etti. Goller Aboubakar ve Masuaku'dan geldi. Öncesinde oynanan 16'da başlayan start alan maçta da yine bir başka zirveyi yakından ilgilendiren mücadelede Trabzonspor 4-1 kazandı Adana Demirspor karşısında. İki maçın benzerlikleri var. İki maçta da erken kırmızılar dengeyi diğer tarafın lehine bozdu. Hocamıza hemen hoş geldiniz diyeyim ve biraz önce Mete Kalkavan'ın son düdüğünü çaldığı Beşiktaş-Başakşehir maçıyla başlayalım. Önemli bir galibiyet. 35. dakikada Adnan Januzaj'ın kırmızı kartı sonrası farklı bir senaryo izledik ki o sırada 1-0 öndeydi Aboubakar'la Beşiktaş ve Ankaragücü galibiyetinin üstüne önemli bir rakibini de ki Avrupa'da çok önemli bir sınava çıkacak, onu da konuşuruz. 2-0'la geçti siyah beyazlar.
İyi akşamlar. Geneline baktığımızda evet, sonuç itibariyle Beşiktaş açısından düşünüldüğünde 3 puanlık bir haftayı kapadı. Başakşehir için zaten dün de konuştuk. Yorgun ki Emre Hoca da rotasyonla zaten bu maça çıktı. Yaklaşık 6-7 tane futbolcusunu değiştirdi.
Evet. Çok farklı Gent.
Hem kendisinin teknik heyetinin hem de futbolcuların belli ki kafası Gent maçında. Dolayısıyla zaten maçı baştan sona seyrettiğimizde ben pek yani tadı tuzu olmayan, yani yok yani maçta böyle bir enteresan durağanlık, böyle bir yani bir, şöyle aklımıza ya bu da ne güzel bir pozisyondu dediğimiz, ne güzel bir an enstantane dediğimiz, hem o anlamda hem pozisyon anlamında göremedik.
İçine pek çekmedi bizi, değil mi? Organizasyon, değil mi?
Ama diyeceksin ki hani ya toplamda işte 22 kere Başakşehir, 17 kere Beşiktaş ceza sahası içerisinde buluşmuş. Ondan sonra atılan toplam o 25 tane şut atılmış. Ama baktığında özellikle mesela ikinci yarı itibariyle Beşiktaş'ın attığı gol, bir Cenk'in çaprazdan kaçırdığı, bir işte son saniyelerde Rozier'in vurduğu, hani boş alanları yakaladılar ama sonuç itibariyle ki 10 kişi kalmış bir takıma karşı hani Beşiktaş'ın bu kadar durağan top oynaması geçen haftaya baz aldığımızda, onunla karşılaştırdığımızda hem Beşiktaş adına Başakşehir'in geçerli nedenleri olmak itibariyle onun da yorgunluğu, rotasyonu, ben çok zevksiz bir maç izlediğimizi düşünüyorum.
Mesela biraz önce içeride konuşuyorduk hocam. Yani Sayın Güneş'in tercihlerini ben şahsen biraz eleştirdim. Mesela rakip 35'ten itibaren bir kişi eksik oynuyor, 2-0'ı yakalamış. 4 oyuncu değiştirdi. Mesela Semih'i görmedik, geçen hafta konuşmuştuk.
Ya evet.
Muleka'yı mesela Cenk Tayfur değişikliğinde bir 5. değişiklikte bir Muleka'ya veya Semih'e özellikle biz bekledik.
Bir yani kullanabilir miydi?
Kullanmadı hakkını, kullanamadı 3 kere değiştirdiği için.
Bence kullanırdı ki kullanması için zaten şu sezon sonuna kadar önümüzdeki sene itibariyle düşünüyorsa kadrosunda bu oyuncuları kullanmasında artı olarak hele hele böyle maçlar rakip 10 kişi boş alanları da buluyorsunuz.
Kullanabilir miydi?
Aynı zamanda yani şu var, dediğin gibi yani 2-0 oynuyorsun 10 kişi, sen bahsettin. Hani Onur, Tayfur, Rozi iki sağ bekle oynaması biraz hani skoru koruma diyeceğiz de yani çok hani bu düşünce ise hani sonuca endeksli bu maçı 3 puanla kapatalım.
2 sol bek 2 sağ bekle oynuyorsun.
Bu sonuca endeksli yaklaşımları işte belli bir tepkileri, reaksiyonları almayalım. 3 puanla kapamış bulunalım demek için mi?
Olalım.
Dolayısıyla belki bu düşünceler bize zevkli maç seyrettirmedi açıkçası.
Bence şu hatırlattığınız sohbetimizden nokta, yani 2-0 önde oynadığın bir karşılaşmada rakip 35. İlk yarı kaç dakika ekledi Mete Kalkan?
Kaç? 6, 6, 14, 104.
6 idi galiba. 8'de sonda ekledi. 14. 104'te bitti. 35 neredeyse 80 dakika bir kişi eksik oynayan senden bir takıma karşı 2 sol bek 2 sağ bekle bitirdin.
Bak, 10 kişiye karşı.
2-0 öndeyken.
Ve yani forvetin hala hep bir Abubakar bırakman, ikilememen. Yani dediğim gibi sonuç endeksi, sonuç düşüncesi içerisinde bir Beşiktaş izledik.
Maxim 70'te girdi.
Yani baktığımızda <clears throat> sevgili Murat, pek de haksız görmüyorum Şenol Hoca'yı. Yani çünkü sonuç bu ülkede önemli olduğu için. O da gün sonunda perde kapandı. 3 puanla bu oyunu bu haftayı kapadık diyecek.
Hocam size %100 katılıyorum. Ben ya zaten o zihniyette olduğu ortada yani. Maçın akışına baktığımız zaman girenler çıkanlar yaşananlara baktığımızda tamam.
Evet.
Ama şampiyonluk yarışında o sen kazandın ben kazandım risk almayayım. Ya orada tamam ama hiçbir kupada yoksun. Tek hedefin üçüncülük. Bu takım son yıllarda seninle rekabete girmiş ve bir tık sana üstünlük sağlamış. Böyle bir avantajı yakalamışken
Kaç hafta kaldı sezonun bitmesine?
daha renkli 36 maç oynayacak takımlar. Beşiktaş 24. maçını oynadı. 12 maçı daha var.
Yani 12. Yani şimdi
Eğer arada tabii banko kazanacağı maç kalmadı galiba.
geçen haftayı da sayarsak 2, 14 hafta. 14 hafta sezon sonu geldiğinde 14 haftada 14 galibiyet almış ama oyunun hiçbir hani akılda kalan bir tarafı olmayan bir Şenol Hoca'nın Veya mükemmel oyunla ama 14 haftada yani seyir zevki olan, göze hoş gelen 14 hafta sonunda 4-5 mağlubiyeti olan sezon sonunda gelmiş bir Şenol Hoca'nın yönetimiyle ilgili konuşacakları çok farklı olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla belki de hani bu minvalde sezon sonunda ben 14 haftada 14 galibiyet, belki şampiyon olamasak da böyle bir başarı elde ettik düşüncesi içerisinde sonuca endekse. Ama biz bu maça göre konuşuyoruz. Yani mesela geçen haftaya baktığımızda gerçekten seyredilmesi zevk veren bir Beşiktaş vardı.
Ama hocam orada bir 40 küsur bin Ankara gücüyle yaşananlar, yani orada farklı motivasyonlar vardı.
Ankara gücüyle yaşanan
Yani hani bir motivasyon farkı vardı ama bugün akıcı hiçbir şey yok.
ama işte ben onu diyorum. Yani bugün Başakşehir'e karşı oynuyorsun ama 10 kişiye karşı oynuyorsun. Yani bulacağın açık alanlar ki senin zaten bu alanları yararlanacak çok yani o karakterde futbolcuların da mevcut.
Ama o organizasyonu gördük mü?
Yani seçimdi.
Yani bir iki pozisyon dışında.
Yani hani bu seçimi <clears throat> yapıp da başarısızlık değildi. Bu seçimi yapmadı. Yani o boş alanları değerlendirecek taktiksel olarak herhangi bir değişik veya dediğim gibi hamleler gelmedi.
Hamleler gelmiyor.
Bu bir seçimdi, tercihti. Dolayısıyla bu yüzden zaten bu maçın bu kadar durağan, hani zevksiz dediğimiz böyle miskin bir havada geçti bana, böyle hani kasvetli bir maç, böyle o hissiyatı verdi bana. Belki bazı maçlara şahit oluyoruz, öyle geliyor gidiyor, gollük pozisyonlar, boş alanlar, vuruyor, kaçıyor, ediyor. Ama işte enteresan istatistikler, 25 şut var, ceza sahası içindeki buluşmalar topladığımızda 40'a yakın her iki takımın. Ama genel anlamda bakıyoruz. Sen zevk alabildin mi maçtan?
Yok, kopuk kopuk.
Yani
Temposu ben hatta Trabzonspor Adana Demirspor maçından bile beklediğimi bulamamışken o maç daha iyi duruyor gözüm.
çok düşük, temposuz maçtı. Yani